Oyuna çıkmadı.
Dikme dikme.
Oyna oyna. Topa en fazla 3 defa dokunuyoruz. 1, 2, 4 defa dokundu. Faul kullan. Faul kullan.
Hocam ya normal maç yapsak.
Böyle hayır
Çok iyi hocam.
paslaşmanızı geliştiriyoruz. Güzel. Güzel.
Hangi taraftayım?
Gel gel bu taraftasın. Bak oyun bir oyuncu topa en fazla 3 defa dokunuyor. Yani ha, pasla.
Hadi. Üçten fazla dokunursa?
Rakip faul kullanıyor. Yo, o da aynı. Ömür bir defa vurma, 3 defa vur. Fark ettiyseniz herkes paslaşıyor.
Benim bazen paslarım yamuk olabiliyor. Üç ve üzeri dokunursa faul mü?
Evet, rakip faul kullanıyor.
Ya hocam yani şöyle mi? Birinciyi dokundum, ikinci dokundum, üçüncü dokundum.
Bitti.
Bitti.
Artık ya dokunmayacaksın
Geldim.
ya da dokunursan rakip faul kullanıyor. Bak dikkat et, pas oluyor. Hep paslaşıyorlar. Öyle bireysel çok oynamıyorlar.
Yılda en az en fazla iki adım.
Bekle.
İbo.
İbo kaldırabilir mi? Kaldır sola.
Gir lan.
Hocam ben böyle çek.
Emre Hoca geliyor. Sen devam et.
Pardon.
Güzel. 1, 2, çok iyi. Bakın Samet abiniz gibi. Yani alıp sürebilirsiniz. Bu tür şeyleri yapın. Bak 1, 2, bu. 1. Muhammed 2 defa vur, 3 defa vur. Korkma oğlum.
Yapabiliyorlar hocam. Birisine ters şut çekip oradan tekrar kendine fırlatabiliyorlar.
Tamam 1, 2.
Sen yanılıyor. Hayır!
Neydi?
Dakika.
Ha.
12 dakika oldu.
Zil kaçta çalıyor?
Saatler çok tek başıma ne yapayım?
Bence ilk yarıyı az oynatın, ikinci yarıyı zile göre oynatalım. Ha?
Tamam şu an.
Son 2 dakika değil mi?
Ha son 2 dakikada, 2 dakika sonra bitir.
Son 2 dakika ilk yarı için.
Oyna! Bravo! Hocam!
Tamam ben de gördüm tamam.
Oğlum benim arkadaşım girmiş hocam.
Kimse içeride olmasın.
Hocam arkadaşımız girmiş bana vermedi. Hocam topu elleşmeden gidebilir miyiz? Karşıda duracağız.
Oğlum dümdüz yakın direğe ya.
El var.
Bekir!
Korner, korner.
Bitir sonra hocam.
Hı hı. İlk yarı.
Saha değiştir.
Saha değil.
Hocam maç bizde kaçışıyor. Orta! Orta!
Gönderdin mi hocam? Lisansları bana çıkaralım da ben götüreyim.
Ne gönderdi? Niye?
2'ye kadar getiririm dedim.
Hepsi hazır şeyde, şeyin altında.
2'ye 10 geçiyor. Çıkarttım.
Şeyin altında.
Tamam.
Klavyenin altında hepsi. Lisans.
İmzalandı mı?
Ben o işe girmem biliyorum.
Hocam 5 mi oldu 6 mı?
Bu toplar kimin ya? Bu toplar nereden geldi?
5-5. Şeyin bu voleybol hoca, o Meltem Hoca'nın gençlik sporu topları onlar.
Değil mi?
Aha.
Alayım bir tane.
Yok çalma ya, kadın geliyor bedava kurt.
Nasıl yani?
Gençlik sporun bu Serhat Hoca'nın eşi bizim.
Tamam, fark ettiğini açmıyor mu?
Yok bedava. Bedava. Dur açtık aramızda kal.
Hmm.
Serhat Hoca'dan dolayı.
İşte adam ya.
<laughs> Burada <laughs> YouTube'da herkes dinlermiş.
Sesi üstüne ses indir.
Kardeşime sessiz indir diyorum da bazen sesli de indiriyor.
Bu altıların finali mi?
He. 5-0.
Bitti mi altıların 3-4?
Hepsi bitti.
Beşler de oynuyor şu an.
He, o da bitti.
Çok şükür.
Çok şükür.
Hocam ben ilk önce klasik yay çıkarmıştım ha.
He, biliyorum altta var.
Şeyde bulamadım. Bulamadım.
Telegram'da mı?
Faaliyeti bulamadım şeyde. İnternette. Bak ola içeri girdi.
Sen ne dedin? He.
<laughs> Ondan sonra gelen.